Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Şu anda şaşırdığınızın farkındayım. Normalde atmayacağım videoyla şu anda arkadaşlar karşıdayım. Buzz Lightyear kasıyoruz onu arkadaşlar. Geçen videoda da söylemiştim, o video yüksek ihtimal final olacak diye. %90 falan final olur demiştim hatta. Ama arkadaşlar videonun sonunda fark hatırlarsanız 800 kupa tam olarak olamamıştık. Ve bu da kötüydü yani. 800 kupa tam olarak olamadığımız için evet, bu videoyu arkadaşlar bu yüzden çekiyorum. Artık final oluyor arkadaşlar. Bu video kısa olacak zaten. Çünkü dün bayağı bir kasmıştık ama arkadaşlar sonda getirememiştik. Aslında arkadaşlar daha da uzatırdım videoyu ama maalesef arkadaşlar depolama yetmiyor. Bu da birazcık tablet sorunu yani, anladınız. Bir dakika oğlum. Oyuncu şu anda ne bilmiyorum, emin değilim. Bence numara yapıyor da olabilir. Bak arkadaşlar numara yapıyormuş. Vallahi kanmayacaksın <laughs> adamlara, oy. Adamları mükemmel şey yaptık. Yani adam aşırı sinir olmuştur. Küfür etti kesin bu arada. <laughs> Adam %100 küfür etti şu an bana. Neyse tamam. Çok fazla abartmayalım şimdi. Geçen videoda gerçekten fazla bağırmıştım. Şu an o kadar abartmayacağım. Hadi bakalım. Bu video artık final olsun abi. Yeter de artar final için. Valla risk almıyorum. Kaçtım. Şey sıkıntılı. Ben onu hala şey yapamadım, kavrayamadım. Evet arkadaşlar sanırım artık 800 oluyoruz. Ama birazcık daha kasacağım. Yoksa video aşırı kısa olacak diyecektim. Dördüncü oldu. Tamam. Hadi bir daha oynayalım. Hadi bakalım. 804 evet arkadaşlar şu anda da şahit oluyorsunuz ki 804 kupayla birlikte bitirdik. Bitti. Finish yani. Anladınız. Ama yine de birazcık daha oynayalım. Video çok kısa olmasın. O kadar abartmayalım. Video böyle bir 10 dakikalık olması için. Hatta şöyle bir dükkandan ücretsiz hediyelerimizi alalım artık. Vakit sınırsız gibi bir şey. Çünkü arkadaşlar daha kasamıyoruz. Şöyle günlük hediyeler yok. 5 kere hediye almayacağım, gerek yok. Tamam, bu kadar da değil. Abartmayın siz de yani. <laughs> Neyse tamam, hadi bakalım. Maçımıza da geçelim. Oyuncu araya bulan ayırıcılar. 10'da 10, %100, her şey harika, her şey mükemmel. İnşallah şimdi yenilmem, sonra bir maç daha sonra vallahi uzar baya. Sıkıntı çıkmasın yani arkadaşlar. Hadi bakalım, çok da fazla oynamamaya çalışacağım. Bu maçta da yenersek çok güzel olacak. Allah'ım hayırdır baba. Dur, aksesuarımı kullanmıyorum arkadaşlar. Her sürekli gereksiz aksesuar kullanıyorum. Hadi. Ya yok. İlla yapacağız ya. Of. Aslında vurmayacaktım ama adam öldürmek istiyordum. O yüzden vurdum. Çok aşırı sıkıştım.
Aşırı sıkıldım. Of, çok iyi. Çok güzel. Kurtuldum. Arkadaşlar iyi bence, fena değil. Şu baz şık yılımızdır nedir onu şimdi öldüreceğim. Ama sakin sakin arkadaşlar. Sakin oynayalım. Güzel oynayalım. Bak arkadaşlar öleceğim diye korkuyorum şu an. Eksi yemek istemiyorum çünkü. Neyse tamam. Vallahi sıkıntıdayız ama söyleyeyim. Şuraya vursak tamam, herhalde yok biri buralarda. 5 kişi kaldı, güzel şu anda. 4 oldu. Yine 4. olduk arkadaşlar. Adam bir saniyede geldi. 2 vurdu, öldüm zaten. Hadi bir maç daha oynayalım be. Ne dersiniz? Dur alttakini de açalım arkadaşlar. Sonra bir maç daha oynayalım. Vakit sınırsız gibi bir şey şu anda. Ama çok da kısa olmasın canım. O kadar abartı yapmayalım kısalığını. Olabildiği kadar kasıyoruz. Hadi bakalım. Yine dikkatli oynayacağım. Hadi bakalım inşallah. Sorun çıkmaz arkadaşlar. Şu an risk alıyorum. Hadi bak bundan sonra da yok yani o kadar da değil. Daha da yapmayalım. Tamam hadi bakın bir saniye sakin oynayalım birazcık. Arkadaşlar bundan sonra artık birazcık baz değil baz dışı şeyler oynayalım. Yoksa bakın arkadaşlar risk istemiyorum. Vallahi risk istemiyorum. Ben onları niye almadım ki? Bari bir iki tane falan alsın da. Neyse dur Kenji'den uzak olalım. Daha iyi yani. Kenji sıkıntılı arkadaşlar. Çok sıkıntılı. Çok problem. Adama birazcık vurdum. Oğlum bak çok sinir bozuyor arkadaşlar. Öldürüyorum ben be. Vallahi öldüreceğim. Evet sanırım o numara karakter. Evet. Abi. Evet abi. Hayır. Arkadaşlar harika. Harika vallahi harika. Neyse tamam. Risk almıyoruz arkadaşlar. Böyle kalsın. 805 kupayla evet. Şu anda Buzz'ın final görüntüsünü görüyorsunuz. Devam etme ihtimalim evet arkadaşlar. Yok değil ama çok düşük bir ihtimal. Aşırı düşük bir ihtimal. Neyse arkadaşlar bu videoda bari 17.400 falan olalım. Şu an tam 17.391 kupayız. Ve evet biz de bari 14.000 olalım. O yüzden savaşçılara giriyorum. Buradan en az kupalardan arkadaşlar. Leon'dan birazcık kasalım sizlerle birlikte. Bunun kasma videoları da gelecek ama 2 hafta sonra arkadaşlar. Şu an bu video bir de yılbaşında atarım tatil ya arkadaşlar. O yüzden yılbaşında atabilirim. Bir daha da atacağımı sanmıyorum. Hafta sonu ya da hafta sonunda atabilirim belki. Yine arkadaşlar siz çok abone oluyorsunuz. Ben de devam etmeye çalışıyorum. Fakat arkadaşlar maalesef sınavlar var. Azaltmaya başlayacağım. Yarın çok yoğun bir sınav günü değildi. O yüzden bırakıyorum.
Evet, direkt öldürelim arkadaşlar. Çok zevkli oynamak ya arkadaşlar. Yani düşük kupalı karakteri oynamak çok kolay, çok zevkli. Dur arkadaşlar. Şöyle gir. Öldü ki. <laughs> Arkadaşlar görmediniz şu anda. Oğlum çok da şey almayalım be. Çok da hafife almayalım. Neyse tamam, önemli değil ya, sorun değil. Ama yine de şu anda tamamen rahat oynadığım için arkadaşlar hiç dikkat almıyorum yani. Neyse şimdi dikkatli oynayacağım ama arkadaşlar yine de siz yoksa sıkılırsınız. Sizin sıkılmanız benim kötülüğüm demektir. Hadi bakalım. Güzel, şu anda lafımızı da verdik. Bakın videoyu tam 10 dakikalık yapmayı düşünüyorum. 10 dakika falan olacak hani. 10 dakika bence en iyi video zamanı. Bir oyun videosu oynuyorsan en güzel zaman 10 dakika falandır. 10 dakika çok iyi ya. Bir oyun zamanı için gerçekten bayağı iyi yani. Neyse tamam, güzel. Şöyle az buz az buz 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 vuruyoruz. Arkadaşlar şu an taktik yaptım. Dur şöyle biraz daha. <laughs> Dur abi, vuracağız, öleceğiz. Öleceksin. Şöyle adama bir tane klon mu göndersek ya da yok, o öldü zaten. Dislike, dislike. Neyse çok abartmayalım. <laughs> Önemi yok. Tamam, devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Böyle birazcık biraz biraz az biraz gucudu bazıcıdı bıdı bıcı bıdı. Neyse. <laughs> Dün videoda saçmaladık biraz arkadaşlar. En azından bu videoda öyle olmasın. Dün videoda gerçekten 41 dakikalık videoydu, şakasız <laughs> gerçekten, o neydi ya. Adamı dibinde vurduk. 2 saniyede öldü. Her şey mükemmel yani, anlayacağınız arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ben gerçekten öldüm sanmamış. Yok, olmaz ki. Adamlar Brawl Stars'ı biliyordur. Giber, giber, bider, hihi. Dıgın, dıgın. Neyse çok çok abarttım. Adamlar daha noob tabi, <laughs> oynamayı bilmiyor geri. <laughs> Neyse tamam, hadi bakalım, çok şey yapmayalım gerçekten. Adamlar da oynamayı yeni öğreniyor. Allah Allah. <laughs> Hadi arkadaşlar sizlerle birlikte şu an içe dalıyorum. Buna görünmez olarak da dalacağım. Neyse. Şöyle biraz araştıralım. Şöyle adamımızı soktuk. Şu Leon kasma videoları da gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi be. Çok çok boş yapıyoruz. <laughs> Hadi arkadaşlar, hadi son bir maç daha. Sonra artık kapatacağım. Hadi son arkadaşlar. 97 100 olalım. Bırakalım arkadaşlar. Hem tam 100 oluruz hem de Arkadaşlar 20.000 kupa olacağız. Yakında artık, yani daha var aslında, çok da azalmadı ama yakında olacağız arkadaşlar. Bir şekilde yapacağız o 20.000 kupayı. Saatte zaten geç arkadaşlar. Benim artık sınavlara başlamam gerekiyor. Sınava çalışacağım falan, bir şeyler yapacağım. Öyle arkadaşlar. <laughs> Li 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 li. Neyse. Geber. <laughs> Neyse. Ya ben bazen deliriyorum biraz ama. Neyse işte öyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar nasıl Kenji öldürülüyor görün. <laughs> Çok güzel öldürüyorum. Müthiş. Bak şöyle bir baktım. Şöyle bir araya girdim. Şöyle hepsini öldüreyim. Şöyle birazcık hızlanalım. Bu şekilde koşu alalım. Abi niye videoyu durdurdum ya? Neyse tamam, önemli değil. Bir şey olmadı zaten arkadaşlar. Şunları kerizler. Şimdi dislike'ımı da basıp yürüyüp gidiyorum ben şuradan. Evet. Bak adamımla birlikte bitirdim, son anda aksesuarı bastım. Neyse. Güzel. Tam 105 kupa olduk. Arkadaşlar bir şey oldu. Hızlı bir şekilde hallettim. Neyse Star Hediyesini de açalım. Hadi arkadaşlar videosunun şansı be. Sınav motivasyonu hadi. Aga be. Yine denedik de olmadı. Oy arkadaşlar şunları da alalım artık. Bitirelim. Yukarıda da şeyimiz de var. 17.000 tam 440 olduk işte. 17.440. Ha burada da star hediyesi var. Hadi buradan bir şey çıksın bari. Hadi dokundum. Hadi ah be. Aga be. Neyse olsun. Önemli değil. Bakın arkadaşlar. Evet, kutunun açılmasına 2 gün 19 saat kalmış. Bu kutuyu birazcık daha şey yapsaydık iyi olurdu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. 800 kupa yaptık. O da iyidir. Tamam arkadaşlar, bazla bitiriyorum videoyu. Finalinden dolayı ama belki arkadaşlar çok çok düşük bir ihtimal olabilir ama devam ederiz belki arkadaşlar. Çünkü bazla oynamak gerçekten aşırı eğlenceli ya. O yüzden siz de seviyorsunuz. Yüzlerde 150'lerde görüntülenme yapıyoruz. Neyse tamam o zaman arkadaşlar. Artık ne diyorum, yavaştan videonun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı falan, like atmayı falan, hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu da like atarsanız gerçekten çok mutlu edersiniz. Sınav motivasyonu yaparsanız arkadaşlar çok sevineceğim. Bir de bildirimleri açıp arkadaşlar videolardan haberdar olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bye. Görüşürüz. Hadi arkadaşlar görüşürüz.